Yani Trump'ın geçtiğimiz hafta Japonya'ya sataşması, ay herkese sataştım, dur bunlar eksik kaldılar, Japonya neredeydi dur ona sataşayım diye değil. Güçlü Japon yeninin aslında tüm küre için ne olduğunu o da farkında. Dolayısıyla onun da gündeminde ama ondan çok bizim gündemimizde olması gerekiyor. Güçlü Japon yeninin. Küresel piyasalardan da hiçbir şekilde kopmamamız gerekiyor. Çünkü eninde sonunda ortada bir carry trade varsa bunun ucu bize dokunuyor diyorsunuz hocam.
Tabii otuz, otuz dört otuz beş milyar dolar oldu Süheyla Hanım. Ya şu an T L üzerinden açılan carry trade pozisyonları otuz dört otuz beş milyar dolar. Çok büyük rakam. O T L swap üzerinden açılan pozisyonlar çok büyük bir rakam. Zaten rekor seviyede. Yani o nedenle ben pek tartışıldığını da görmedim bizim yani medyamızda vesaire bunun da. Yani küresel piyasaları değerlendirince hemen şeye odaklanıyoruz bizim yorumcularımız. İşte S and P'ye ne olmuş, Nasdaq'a ne olmuş? Bir Japonya'ya bakmak lazım. Bir T L cinsi, Türk lirası cinsi carry trade pozisyonlarının rekor seviyede olduğunu dile getirmek gerekiyor. Yani ben onu çok konuşulduğunu da görmüyorum. O nedenle biz böyle bir kendi gündemimizde hareket ediyoruz. Ama oralara dikkat etmekte fayda var bence.
Evet. Miktar bu kadar büyükken hocam işte bu iki buçuk üç puan düşürüyor olmamızın da ağır ağır e, bir etkisinin olacağını düşünüyor musunuz? Yoksa bu şekilde gider mi?
Şimdi bu yava-, bu hızla devam edersek faiz indirimlerine, e, bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü ya açık konuşmak gerekirse sizin de bir, bir önceki yayınımızda biraz böyle ekonomi yönetiminin aceleci davranışları beni rahatsız etmişti. Yani rahatsız etmişti derken yani tatlı bir rehavete kapıldılar. Ya mesela şöyle bir benzetme yapayım Süheyla Hanım. Trump öyle bir pozisyonda ki şu an Trump ve kurmayları, biz ne yapsak ama dış politikada, ama iç politikada, ama ekonomi politikasında kabul görür algısı var Trump yönetiminde. Ama işte öyle olmuyor. İşte ben gümrük tarifelerini koyarım, hiçbir şey olmaz diyorlar, satış yiyorsunuz. Resesyon fiyatlaması oluyor. Bir ay önce yani Ocak, Şubat döneminde ben biraz bizim ekonomi yönetimimizde de o rahatlığı gördüm. İşte sağlık zamlarını da yaparız, Ocak ayı zammı da şey, enflasyon yüksek gelir, hiç kimse de bir şey söylemez, piyasa enflasyon beklentileri zaten kontrol altına giriyor. Rehaveti vardı bence ekonomi yönetiminde. Ocak ayında bunu gördük. Sonra işte o sağlık zammı vesaire onu geri aldılar. Çünkü piyasa aniden ters fiyatlama yapıyor. Hiç acımaz piyasa. Amerika içinde, Amerika'da acı-, acımaz, Türkiye'de acımaz. O nedenle tekrar ben ekonomi yönetiminin, Merkez Bankası'nın tekrar böyle bir dengeyi bulduğunu düşünüyorum. P P K metninde de bunu gördük. Yapılan hamlelerde de bunu gördük ki ben bir kez daha söyleyeyim. Yani tüketici kredilerinde ciddi bir artış var. Ben tüketici kredilerinde bir müdahale bekliyorum. Hani geçen hafta döviz cinsinden kredilerin o üst sınırı düşürülmüştü. Tüketici kredileri çok hızlı artıyor. Orada da müdahale gelir bence. Gelebilir daha doğrusu. O nedenle yani ekonomi yönetimi tekrar dengesini buldu. Merkez Bankası tekrar dengesini buldu. Bir iki aylık rehavetten sonra.
Yani çünkü mesela şöyle bir şey söyleyeyim zamanımız varsa. Aralık ayında Ankara'da şu konuşuluyordu.
Tabii.
İşte yönetilen, yönlendirilen fiyat gruplarından birine hiç zam yapılmaz, yapılmayabilir. İşte tütün ürünleri veya alkol içecekler. Bir baktık Ocak ayı oldu ama tütün ürünlerine, ama alkol içeceklerine işte muazzam zamlar yapıldı. Yani hiç pas geçilmedi. Sonra sağlık zammı geldi beklenmedik şekilde. Bir baktık Ocak ayı enflasyonu uçmuş gitmiş. Yani o ekonomi yönetiminde de öyle bir rahatlık vardı. Şu an ben tekrar dengelendiğini düşünüyorum. O nedenle rehavete kapılmayalım. T L kre-, e, carry trade pozisyonları yani tehlikeli bence. Yani Japonya'nın durumundan dolayı tehlikeli. Biz normal şeyimizi, e, politikamızı sürdürelim. Şu an öyle olacağını düşünüyorum. Onun için yavaş yavaş iki yüz elli iki yüz elli gitmek, iki yüz ellişer baz puanlık indirimler devam etmek bir rahatsızlık yaratmaz diye düşünüyorum.
Peki hocam burada dengeler çok tutturulamazsa eğer beş Ağustos'taki benim kırmızı pazartesi dediğim, pek çoğumuzun kara pazartesi diye andığı, her şeyin kıpkırmızıya döndüğü ama işte bir altının böyle aman bana ne ki ne yaparsanız yapın diye kenara <laughs> çekildiği, böyle bir şeyle karşılaşır mıyız hocam, yoksa çok uç bir örnek mi?
Yani küresel piyasalar için soruyorsunuz galiba, değil mi?
Evet hocam, küresel piyasalar için soruyorum.
Yani o Japon yeni. Yani, e, o kadar uç bir şey yaşar mıyız? E, bir, bir gelecek hafta Fed'i görelim. Powell'ın vereceği mesajlara bakalım. Benim beklediğim gibi bir mesaj verirse Powell, yani, e, enflasyondan ziyade biraz daha ekonomik aktivitedeki yavaşlamaya, risklere vurgu yaparsa piyasaları rahatlatır. Çünkü yani şunu kabul etme, kabul edelim. Yani kabul ediyoruz da hani bazen Fed gündemden düşüyormuş gibi oluyor ama yani Fed'in vereceği mesajlar küresel piyasalar açısından çok önemli. Yani şu an piyasa, e, işte üç faiz indirimi fiyatlıyor. Powell da bunun sinyalini verirse onun şeyini görürüz. Ama işte bu şey konusu biraz beni rahatsız ediyor. Yani, e, Trump'ın gündemi belirsiz. Yani o kadar farklı açıklamalar yapıyor ki sürekli rahatsız ediyor piyasayı. Onun ajandası farklı. Ama bir gelecek hafta, e, Powell'ın konuşmasına kadar piyasalardaki oynaklık devam eder diye düşünüyorum. Ama öyle bir çöküş olur mu? Yani şu an için öngörmüyorum. Onu yönetirler diye düşünüyorum.
Evet hocam, dediğiniz gibi ajandası çok farklı. Şapkadan nasıl bir tavşan çıkaracağını ve ne zaman çıkaracağını bunu çok kestiremiyoruz.